Hocam bir şeyin var mı? Abi çok hızlıydın ya.
Abi sen nasıl kaptırdın gidiyorsun kendini?
Sen kaptırdın geliyorsun abi ya. Uyaracaktım ben seni, yetişemedim.
Her yer polis. Selamun aleyküm.
Bak bak bana hava atıyor. İstesem geçerim ki seni. Abim yavaş git yavaş. Bariyer var ileride. Lan çarpacaksın. Ha, çok güzel oldu. Ah be hocam ya. Kesin alkol var bunda. Sesim de kısık, bağıramıyorum ya. Uyarmaya çalıştım da ya. Kesin dayıda alkol var.
Kalbi yok değil mi?
Hocam bir şeyin var mı? Abi çok hızlıydın ya.
Abi sen nasıl kaptırdın gidiyorsun kendini?
Sen kaptırdın geliyorsun abi ya. Uyaracaktım ben seni, yetişemedim.
Yok bir şey. Yok bir şey. Tamam ona kadar aramadım sen hiçbir şey yok sana.
Gel. Kaza oldu burada, kazaya bakıyoruz. Gel hemen. Yardım ediyoruz. Gel işte acil hemen hızlı hızlı gel. Hadi gidelim ben. Geçmiş olsun. Gel gel abi.
İyisin değil mi abi, bak bir şeyin yok.
Yok Yok abi, sağ ol, Allah razı olsun.
İyi misin?
Geçmiş olsun abi. Motoru çalacak sandım ha. Öf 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 öf. Plakan çıkmış. Al abi, kaybolmasın. Büyük sıkıntı. Sular hepsi boşaldı. Alkollü ya. Dayım alkollü. Ne haber lan? Az kalsın ben de geliyordum arkandan. Hadi Maviş biz gidelim.
O kadar vicdansız olmayalım ya. Öf öf öf. Yapabileceğim bir şey yok ki. Lan çarpacağım. Ha, çok güzel oldu. Ne yapabilirim? Geçmiş olsun. Aynı yerde bundan 4 ay önce de ben kaza yapmıştım. Gerçi ben park halindeki bir kamyonun altına girmiştim. O ayrı. Ama bunun gibiydi. Cana gelmesin. Önemli olan da o.